There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Best Play and the Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda daha beraberiz. Ee, bu duyuru videomuz arkadaşlar e, vlog hakkında olacak. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz seksen aboneye ulaştık. Ee, şu anda yüz seksen aboneyiz. Ee, vlog e, iki yüz abone veya yüz doksan abonede gelecek. Ee, vlog e, e, arkadaşlar herkesin bildiği gibi e, yüzümü gösterip sizin sorduğunuz sorulara cevap verme tarzı bir şey. Ee, arkadaşlar e, vlog eğer on beş ve yirmi civarında soru gelirse yüzümü göstereceğim. Ee, on tane olursa da yüzümü gösteririm ama on beş yirmi olursa daha iyi olur. Yani o tür şeylerde gelirse yüzümü göstereceğim. Gelmezse yüzümü göstermeden cevaplayacağım. Ee, çünkü yüz seksen abone var arkadaşlar. Yani yüz seksen aboneden on beş veya yirmi tanesi, e, pardon on beş, aynen on beş veya yirmi tanesi yani soru çıkaramıyorsa e, sorun sizdedir. E, bir de arkadaşlar bir kişi zaten iki soru sorsa o, e, bir kişi iki soru sormuş sayılacak. Yani iki soru olarak sayılacak. E, bir kişinin kaç soru sorduğu fark etmez. Ama güzel sorular olsun arkadaşlar. Bu arada e, şunun e, hakkında bilgi vereyim. En son e, serisini çektiğim oyunları siz belirtin diye bir şey yapmıştım. E, şuradan bir şunun e, size sizin bana sorduğunuz şeylere bakacağım arkadaşlar. E, yorumlara. Ne demiş? Ali Bayan. Minecraft mapleri. E, merhaba, benim adım Name. Name. What? E, güzel bir ismim var kardeş. E, o da öyle bir serisi var zaten demiş. Haklı bu kardeş. Öyle bir serim var zaten. Hani e, Ali Bayan e, zaten öyle bir serim var. Beni iyi takip etseydin bilirdin. Buradan da e, Name'ye teşekkür ediyoruz, Name'e. High Score, Mini, Mini Karnaval veya Clash of Clans. Ee, Clash of Clans olmaz. Ee, çünkü genelde arkadaşlar Clash of Clans videolarını e, yani sıkıcı olacağını düşünüyorum. Ben oynarken sıkılmam ama e, sizin izlerken sıkılacağınızı düşünüyorum. O yüzden Clash of Clans sanmıyorum. E, Mini Karnaval olabilir. Güzel bir oyun. Cihan arkadaşımız Clash of Clans demiş. E, az önce yanıtladım. Samet Karaca, e, Minecraft hayran haritaları. E, bu olabilir. E, hayran haritaları arkadaşlar, eğer bana hayran haritası yollamak istiyorsanız e, direkt Chrome'da Mediafire e, ya da dosya T C direkt e, uplo-, e, upload edip oradan e, map'i upload edip bana linkini atarsanız ben indirir, videosunu çekip oynarım. E, Karton T V'de Pixelyan üç D.
Bu oyunu bilmiyorum. Yani büyük ihtimal Minecraft'la ilgili çünkü e, piksel diyor şurada. E, bu oyunu belki çekerim, bilmiyorum çünkü oyunu. E, e, sor, e, arkadaşlar hepinize sorularınız için teşekkür ederim. E, şimdi şuradan e, vlog hakkında yine e, bilgilendirmeye geçiyorum. Dediğim gibi yirmi soru olmasını istiyorum. on beş veya yirmi. Eğer on dört soru gelse bile yani yüzümü göstereceğim ama eğer altında rakamlar görürsem arkadaşlar e, büyük ihtimal vlog gelmeyecek. Ha bu arada arkadaşlar e, serisine başlayacağım. Bir tane oyun var. Onu göstereyim size. Şunu bir kapat. Şurada arkadaşlar şu oyun e, adını bilmiyorum. Yani şu oyun adını bilmiyorum. Şu e, Blitz e, Brigitte mi? Öyle bir şey işte, bilmiyorum, söyleyemiyorum. Bu oyun serisini çekeceğim. E, video çekerken kasmıyor. Baktım. Ee, şeyde e, sö, hmm, neydi lan, Construction Simulator'da gelecek arkadaşlar. Ee, az takip edeni var ama takip eden var. Zaten bende bu kadar oyun var sanırım. Aynen bu kadar oyun var. Ee, neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şuradan Mobizen'i de bulabilirsem çok güzel olacak. Aa, bulduk. Şuradaymış. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.